Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines 1'de 1 milyon nüfusa erişmeye çalışmış olduğumuz serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümde yeni bir arsaya geçmiş ve bununla ilgili ormancılık sanayisi ile ilgili çeşitli yatırımlar yapmıştık. Bir kısım binamız bizim bu ormanlarımızdan, yüksek yüksek ağaçlardan, büyük ağaçlardan tomruk hazırlıyordu. Buradaki endüstrimiz ise buradaki tomruklardan kereste yapıyordu ve bu hem Dodge hem Fatih marka kamyonlarla buradaki orman endüstrisi malzemesini şehrimizin bu tarafına doğru taşıyorduk. Bu taraflara çeşitli destek birimleri, destek üniteleri kurduk. Çöp vesaire hizmeti kapsamında. Bu tarafları da binalarla tamamlıyorduk. Şu an sanayi ihtiyacı şehrin fazla. Şimdi bu taraflara ağır sanayiler, büyük sanayiler kuracağız ama şu kısımla ilgili binaları birazcık daha çoğaltmak istiyorum. Şöyle gelelim. Bir kere bizim inşaatla işimiz kalmasın. Şöyle bir, böyle iki, böyle üç birim bina daha buraya yerleştirdik. Burası bayağı lüks ve büyük bir site oldu. Şuradan suyu uzatırsak buradaki problemi çözebiliyormuşuz. Buradan buraya, buradan buraya suyumuz gelsin o zaman. Halkımızın su sıkıntısı olmasın. Tamam mıyız? Yine mi memnun değiliz? Ya tam orada iki yer kalmış ya, şaka gibi. Nasıl çözelim sizin işinizi? Şöyle yapalım. Seni çözelim. Seni şunu uzatarak çözebiliyor muyuz acaba? Yok, olmuyor. Yaparız ya, sen dert etme. Şöyle bir tane koyduk mu bu iş tamam. Şimdi bu taraflara biraz ticaretle ilgili binalar konulabilir. Bu taraflarda hiç ticaret haneler vesaireler yok. Şimdi şurada bizim bir AVM'miz vardı. Mesela bu tarafa bir AVM kurabiliriz. Bu tarafa da şu küçük sanayilerden şöyle ve şöyle kurabiliriz. Sonra bunun yanına şuraya bir, buraya iki otopark kurabiliriz. Bu taraflara okul vesaire kurmamışız. Şimdi bu muhite ilkokul verelim. Bir ilkokul ve bir lise buraya verelim. Sonra yine tekrar bir ilkokul buraya verelim. Park olarak da buraya ve buraya bir park verelim. Spor parkı çok büyük kaldı. Tenis kortu, o da birazcık tipsiz. Şundan koysak ne olur? Bu da hiçbir zaman tam ortalamıyor arkadaş. Sinir oluyorum. Şimdi şöyle şunu birazcık, şunu kapatalım. Şöyle kendi elimizle kapatamadık mı? Şimdi kapattık. Kendi elimizle tam ortalı yapalım böyle. Herkes mutlu olsun.
Tamam. Şimdi su problemini hallettik. Şimdi burada büyük bir sanayi kalabalığı gelmeye başladı buraya. Buraya bir otobüs hattı yapacağız ama önce şu ağır sanayimizden, büyük sanayimizden daha doğrusu buraya bir şeyler daha kuralım. Çimento fabrikası kurduk. Mesela buraya food'la ilgili bir fabrika kurabiliriz bu bölgeye. Mesela şöyle bundan bir tane kuralım. Bir tane daha kuralım. Çimento fabrikası vesaire kurduk. Şöyle bir tane atlayarak buraya bu sanayiden kurabiliriz. Bizim şurada bayağı büyükçe bir sanayimiz vardı. Ondan bir tane kurabiliriz buraya. Buraya da bir tane daha bundan kurarız. Buraya da bir tane bundan kurarız. Bu alanı böylelikle büyük sanayi tesisleri yerleştirerek değerlendirmiş oluruz. Şimdi bizim burada büyük bir sanayimiz var. Şuraya bir depolamakla ilgili bir şeyler kuralım. Bir tane konteyner parkı, bir tane de yanına şuraya şey koyalım. Konteyner parkını forestiler doldursun. Burayı da farmingler doldursun. Burayı şimdilik böyle devam ettirelim. Buradan da bir otobüs hattı yapalım. Bu iki şeyi birbirine bağlayalım. Yanlış yere geldik. Şuradan. Büyük tokileri sanayiye bağlamayalım. Küçükleri bağlayalım. Buradan, buradan, buradan. O şimdi büyükleri şehir merkezine götürürüz çünkü. Buradan, buradan, burası, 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 böyle, böyle, böyle. Oradaki sanayilere de erişiyor sonuçta. Sıkıntı yok. Böyle, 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 böyle ve böyleyle tamamlarız. Buraya bir tane belde verebiliriz otobüs. Bizim araçlarımız da hep en altta kalıyor arkadaş. 4 araç mı veriyor buraya? 5 araç vermiş. 4 araç buraya verelim. Buraya şimdi ta aşağıdaki duraktan, daha doğrusu otobüs hareket merkezinden otobüs gelecek. Biraz uzak bir nokta. Onun dışında şimdi burası bu tarafı besleyecek. Ticarethane kur diyor bize. Ticarethaneleri artık birazcık daha merkezi bölgeye kuracağız. Ofislerimiz var ama ofislerden şu an için daha fazla kurmadık. Ağaç sanayisinde kurmadığımız bina kalmadı. Toprak sanayisinde kurduk. Tarımla ilgili binalar var. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. Buradaki sanayimizi desteklemek adına bu taraflara biraz balıkçılıkla ilgili bir şeyler kurabiliriz. Mesela şu bölgeler balıkçı için uygun gözüküyor. Burada boş bir alanımız var. Burayı değerlendirelim. Şimdi balıkçılar nereden kuruluyor? Şurada bir ayrı bir balıkçı bölümü var. Buraya geliyoruz.
Buradan şu balıkçı binasını şöyle bir tane şuraya kurabiliriz. Tam orta yere. Lakin bu birazcık böyle dışarıda kaldı. Bunu şöyle bir iki şeyle içeriye alalım. Çok yukarıda kaldı. Şöyle azıcık aşağıya indirelim bunu. Tamam. Şimdi buna bir de rota belirleyeceğiz. Nerede balık şeysi? Burası merkezi. Şöyle gelir. Şöyle gelir. Böyle gelir. Burada bayağı böyle bir gider. Böyle gider. Sahile gelir. Ve rotasını tamamlar. Tamamlamaz mı? Buna kamyon olarak, pardon, buna tekne olarak bu balıkçı teknesini veriyoruz. Kamyon olarak da Ford Cargo'yu veriyoruz. Ama neden burada şey yapmadı? Bir yeri bağlayamadık biz zannedersem. Rota tamamlanmadı diyor. Neremiz hatalı? İlkini mi bağlayamadık? Her şey tamam, ilki mi bağlanmamış? Bir daha yaparız. Arkadaşım senin sıkıntın ne ya? Bağladık işte. Yani farklı olarak hiçbir şey yapmadım. Olacağı vardı. Oldu anladığım kadarıyla. Evet, burada bizim büyükçe bir balıkçı tertibatımız var artık. Bu buradan bize kaç tane kamyon çalışacak? 10 tane kamyonla kaç tane balıkçı teknesi olacak bilmiyorum şu an. Evet, ilk balıkçı teknemiz sefere çıktı. Buradan rotasını gezerek balıkları toplayacak. Bunun gibi artık kaç tane gemiyle balık toplayacak daha bilmiyorum. Balıkları götürecek. Sonra biz balıkları nerelerde değerlendireceğiz? Balıkla ilgili bir tesisimiz bu balık tutma yeri. Bir diğeri de balık marketi. Şimdi şehir merkezimizde sanayilik bölgeler bu tarafta. Şimdi birkaç yere balık marketi kurabiliriz. Bir tanesi hemen şu şehir merkezindeki bir alana biz bir tane balıkçı market kurabiliriz. Şöyle. Birinciyi buraya kuralım. İkinciyi de bu otogarın olduğu bölgeye kurabiliriz. Şöyle. İkinciyi de buraya kuralım. İki tane balıkçı market bize yeterli. Buradaki inşaatın hemen kenarına kurmuş olduk. Burada çeşitli kamyonlar var. Bunun kendine has bir aracı yok tabi haliyle. Tramvayımız ne alemde? 6 kişi. Başka tramvay var mı? Bu kaç kişi? 3 kişi. Ne oldu ya? Tramvaya talep düşmüş. 1 kişi. Neden?
Çok mu tramvay koyduk? 3 kişi. Ya 100 ne? Bir dakika. Ha, 210 kişi. Tamam, şimdi mantıklı. Burası çok kalabalık ya. Biz buraya toplu ulaşım koymadığımız için midir? Nedir? Buradaki durak gayet kalabalık. Bu arada burada bir yangın olmuş. Sonra gitmiş herhalde anladığım kadarıyla. Bu arkadaşların sıkıntısı var. Malzeme bulamıyoruz diyor. Bunlar malzemeleri çıkarttılar ama bu taraf onları faaliyete geçiremedi anladığım kadarıyla. Peki burası ne alemde? Burası da malzeme bulamıyorum diyor. Tam cevherin üzerine yerleştirmediğimiz için oldu muhtemelen bu sıkıntı. Tren mi geçecek? Bütün araçlar bekliyor. Evet, tren geliyor. Yalnız tren biraz naneli geliyor ya. Tren çok yavaş. Şu trene bir çözüm bulalım. Neydi bu? Kargo tren. Şu. 12 değil, bunu 20 yapalım bari. İki katına çıkartalım. Hızını da yolumuzu bu kadar tıkamasın. Baksana kaç tane araç sıra bekliyorlar burada. Yolumuz açıldı. Kamyonlar, otobüsler. Maşallah maşallah. Bolca araç burada gidiyor. O bir yangın daha çıkmış. Biz bu tarafa itfaiye kurmuş muyduk? Bir dakika, itfaiye nereden geliyor? Bu aşağıdan. Ha, buradaki sanayinin içerisinde bir itfaiye kurmamız lazım bizim yalnız. Evet bak, bu tarafta itfaiyemiz yok. Yani şuradaki bölge bizim için çok uygun zannedersem itfaiyeye. Buraya bir itfaiye kuralım. Sağlıkla ilgili de bu tarafa biz hastane vesaire kurmadık zannedersem, değil mi? Hastane yatırımı hiç yok. O zaman şöyle merkezi bir noktaya biz bir hastane kuralım. Şöyle. Mezarlığı kendimiz kuramıyorduk. Mezarlığı kopyala yapıştır yapacaktık. Bir tane de mezarlık kuralım. Şunu alalım. Bunu şehrin ne tarafına kurmak daha münasip? Şöyle bir şey yapabiliriz. Yemezler dedi. Sil. Nerede bizim mezarlık? Şunu al. Şöyle bir şey yapsak ne olur? Çok güzel olur. Bina yıkıldı. Hiç iyi olmadı. Sen git. Şöyle bir tane daha koyalım. İtfaiye yetişemedi. Bu arada trenler artık aktif bir şekilde geliyorlar anladığım kadarıyla. Bunlar gitsinler bakalım. %0. %8.
Doldurmuşlar burayı. Şimdi bunlar gıda ile ilgili fabrikalar. Direkt gıda malzemeleri üzerine çalışıyor. Bu genel endüstri binası. Bu da gıda üzerine çalışan bir fabrika. Burada itfaiyemiz var. İtfaiyenin aracını seçmemişiz. Hemen onu seçelim. Küçük itfaiye aracı. Burada genel endüstri. Bu da gıda endüstrisi olarak burada mevcut. Peki balık sistemimizle ilgili bir hareket bereket bir şey var mı? Hiç kamyon çıkmış mı sefere? Şu an için daha kamyon çıkmamış. İlk teknemiz dönüş yaptı mı? İlk teknemiz dönüş yapacak. Full dolmuş bu şu an. Birkaç tane de gemi olmuş. Balıkçı teknesi olmuş. Şöyle biraz hızlandıralım olmazsa. Bakalım ilk balıkçı kamyonumuz sefere varmış olacak mı? Gel abi gel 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 gel. Hadi biraz hızlı gel. Evet, balıkçı teknemiz geldi. Şimdi bu teslim oldu. Hiç mi balık birikmedi? Bir ton mu? Yani bir tekne bir ton mu alıyormuş? Oo, biz burada bir kamyonu doldurmak için o zaman bayağı uğraşacağız. Bunun kapasitesini artıramıyor muyuz ya teknenin? Şöyle bir şey yapalım. Fish nerede fish? Fish, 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 fish. Farming for... Ha, fishing. Burada. Bu bizim teknemiz. Bir ton. Kamyon 10 ton. Bir ton olur mu abi? Sen de en azından 10 ton topla bari de. Değil mi? Kamyonu dolduralım. 3 tona çıkmış kapasitemiz. Şimdi bu yenisi kaç kiloyla geliyor? Bu da bir tonla gelecek, öyle değil mi? 4 ton. Yeterince balık yok anladığım kadarıyla. Onun için bu tarafta fazla balık gelmedi. Nüfus 150 bine yaklaştı. Bu tarafları büyük binalarla değerlendirebiliriz belki. Öyle yapabiliriz. Burası her yere yakın. Ya da şu tarafa doğru devam edebiliriz bir sonraki bölümde. Şimdi burada bir demir yolumuz var ama bu demir yolu birazcık efektifiyeti zayıf. Yani şuradaki arsalardan sonra şuralarda bir yerde getirmek lazım demir yolunu. Şuralara bir yere de büyük bir demir yolu istasyonu belki kurabiliriz. Yolcuları vesaire getirmesi götürmesi kapsamında.
Bir de ben şuradaki sanayiyi buradan kaldırsam bir sonraki bölüm burayı birazcık yüksek katlı imara açsak. Şehir merkezine doğru burası birazcık dönüşse. Çünkü hazır tramvay mramvay burada bir sürü imkan var şu an. Bu kadar kamyon ne götürüyor getiriyor ya. Ay maşallah ya. Götür abi götür de yani. Tramvay ne alemde? 10 kişi. İlginç. 3 tanesi çalışıyor. 4 tanesi çalışıyor. 50 tanesi de çalışıyor. Hey yavrum hey ya. Yol bakım işi gayet hassas bizde ya. Park. Turizmle ilgili hiçbir şey yapmadık şu an için. Turizm konusunda ne eleştiri gelirse hepsi doğrudur vallahi. Şuralara bir yere ben bir stat koysam ya. Şu mahallenin tam orta yerine bir stat koyalım. Bu da gelsin. Commerce istiyor. Evet öyle yapacağız. Yani bir sonraki bölüm şuraya bir dalacağım. Burayı böyle birazcık farklı bir hale getireceğim. Pardon, neresiydi? Şurası. Buradaki sanayiyi kaldıracağım. Onun için biz buna bir eş sanayi kurmamızda fayda var gibi gözüküyor. Eş sanayi şuradan buraya gelip buraya bir eş sanayi kurabiliriz. Kaç? 1860. Sonra buraya geleceğiz. 2 birim, 2 birim, 2 birim, 1 birim, 2 birim, 1 birim, 2 birim. Sonra bu sanayiyi komple bir taşıyalım buradan şimdi bakalım. Şöyle gel sanayi. Buraya bir yerleş. Sonra sana su bağlayalım şöyle. Buraya suyu bağlayalım. Şimdi buraya bayağı uzak noktaya bir sanayi vermiş olduk. Bu sanayinin bu tarafa ulaşmasını sağlamak için şuradan bu tarafa doğru bir otobüs hattı kurabiliriz. Bu arada hızımız çok yüksekteymiş ya. Şuradan başlayacağız. Burası 1, 2, 3 olmadı. Şura var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 durak, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 duraklık büyük bir hat. 14 nolu hat. Buna da SL 232 verelim. Bu da faaliyet göstersin. Şimdi bu tarafa depo vesaire kurmak gerekebilir mi? Buradaki depoları ben alayım, onları da taşıyayım en azından. Şöyle sizi taşıyalım. Camiyi taşımaya gerek yok ama oraya yeni bir cami yaparız. Sizi buraya taşıyalım. Camide nerede var cami? Hiçbir yere cami kurduk mu? Sen gel şöyle. Şöyle burada bir sanayi camisine dönüş. Bayağı büyükçe bir sanayi buraya kurmuş olduk. Şimdi buranın da kendine has bir itfaiyesi lazım. Sanayide çok yangın çıkıyor. Şöyle şu köşede bir itfaiyemiz olsa bizim zararı olmaz. Onun dışında şuraya kurmuş olduğumuz bir zamazingo var. Bununla bir işimiz yok. Sanayi otopark koymamışız. Şuraya bir iki otopark koyabiliriz sanayiye. Gerçi orada varmış. Şuraya kurarız. Tam karşıya. Bir tane de buraya kurarız. Otobüs işini ve toplu ulaşım işini halleder. Buraya bir de dolmuş durağı kurmak istiyorum ben bu sanayiye. Daha doğrusu dolmuş hareket noktası. Onu da buraya kuralım. Ve diyelim ki sen bize Magirus dolmuş ver güzel kardeşim. Evet. Şimdi son bölümlerde çevre yolunun üst tarafına geçtik. Bu tarafa önce büyük sanayiler, sonra küçük sanayiler kurduk. Bu taraflara da yerleşim açtık. Balıkçılıkla ilgili bir şeyler yaptık ama balıkla ilgili kamyon sefere çıkmış mı? Bir tanesi çıkmış herhalde. 3 tane kamyon şu an seferde diyor. Nerede olduklarını bilmiyoruz ama buradaki bir tanesi burada. Mavi renkli kamyonlar, balıkçılık kamyonları. Buradaki balık marketlerine gelip, balık pazarlarına gelip buradan halkımıza balık hizmeti vereceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.